Evet Ercan Bey. Evet. Hoş geldiniz. Hoş Dün dedikleriniz bizi bayağı tüylerimizi e, diken diken yaptı. Çünkü neden? Ercan Bey 7 yıl önce kaybolan babasını aslında annesinin öldürdüğünü düşünüyor ve annesinin bu konuda itiraf etmesini e, istiyor. Aynı zamanda bundan bir yıl kadar önce bir kafatası bulundu ve bunun içinde siz bu kafatası kime ait diye düşünürken bununla ilgili yaş ve kayboluş yılı ölüm yılı da uyumlu olduğu için sizi aslında test için çağırdılar DNA testi Muhtemelen için. Muhtemelen bize ait olduğunu düşünüyoruz. Siz bize ait olduğunu hı. düşünüyor. Yani sizin Muhtemelen babanız Muhtemelen öyle çıkacak. Bizi e, teste çağırdıkları için. Hı hı. Peki Ercan Bey biz hep dün de hani konuşurken izleyicilerimize sormuş. Siz neden annenizden şüpheleniyorsunuz? Ben tekrar tekrar söylüyorum. Annem yalanını çıkardım. Komşularını da yalanını çıkardım. Gözlemlerimle, duyumlarımla, yani ben bunları hepsinin fotoğrafını çektim Esra Hanım. Hı hı. Ben bunları dinledim. Ben bunların telefon kayıtlarını şey yaptım. Boşuna ben söylemiyorum annemin söylediği kelimeleri. Muşmula suratlı domuz gibi öldürdüler de dişini. Ben söylemek ister miyim? Bir dakika kim için söyledi bunu? Babam için söyledi. Anneniz söyledi. Evet. Muşmula suratlıyı öldürdüler evet. mi dedi? Domuz gibi öldürdüler yaptılar bir kenara dedi. Bunu ki ama başkasının kaydı var. Başkasının öldürdüğünden bahsediyor. Öldürdüler diyor. Öyle diyor. Hı -hı. Peki o neden böyle konuştu? Söylesin kim öldürdü biliyor o zaman. O zaman komşular öldürdü. Ne zaman söyledi anneniz bunu? Babanızın kaybından ne kaybından kadar sonra? sonra? Ne kadar sonra? Kaybından e, yanlı programından sonra. Hı -hı. Yani kısacası 5-6 ay sonra. Evet. Peki neden böyle bir şey söylemiş? Sordunuz mu annenize? Ha inkar ediyor her şeyi. Yani hiçbir şeyi doğrulamıyor. İnkar ediyor. Yani hayır niye böyle söyledin öldürdüler? Ben öyle bir şey söylemedim diyor. Dinlet dinletin e ses O zaman ben öyle bir şey demedim. Ben de diyor işte Nilgün'e para yediriyordu baban. Tamam mı? Ben kızgınlığımdan öyle şey yaptım. Ama her şeyini doğruluyorum. Başka kayıtları da var. Bir sürü şeyler var. Sadece bu değil. Hı -hı. Ben böyle kafadan uydurup sen oraya yapmıyorum. Peki e, şimdi bunun bir nedeni de olmalı ya. Babanızı anneniz niye öldürsün? Annemi bıkmıştı annem. Bezmişti. Bir. Bıktığı için. Hı, bir. O dönemlerde kardeşim birkaç ay önce e, kredi çekti. Dolayısıyla maaşından da bir miktarını yani daha doğrusu 3'te 2'si kesildiği zaman 3'te 1'i kaldı. 3 yani milyon. Kim kredi çekti? Ertan. Ertan. Hı. Kardeşiniz ha, çekti. 3-5 ay önce kredi çekiyor. Yani e, annemin daha çok şey olmasının sebebi o. Yani Hayır, kredi kimin adına çekiliyor? Ertan mı? babam babamın adına Ertan çekiyor. Ha babamın adına ev çekiyor. alacağım diye çekiyor. Peki, evet. E, Dolayısıyla maaşın ikisi kesilince hı hı. anneme de net olarak eline o dönemlerde bin lira geçiyordu. Az para geçmeye ha, başladı. Bu sefer peki babanızın üstüne kredi çekmesini istememiş miydi anneniz? Annem istemedi. Hmm. Annem ister mi? Niye istesin ki? Niye huzur bozulsun ki? Hmm. Annem o yönden haklı. Ver. Ama şey oğlu demiyorum. için, insan çocuğu için olabilir. O, e, tabii çocuğu için çekecek tabii. Biz, ben de ev aldım çocuğuma. İzmir'den. Ama anneniz çocuklarını aldı. çok önemsemez miydi? Ya şimdi Esra Hanım, beni yarım saat bir, bir, bir odada dinle. Dinle. Yani şimdi annem e, başka yerlere çekiyor. Tamam mı? Beni bir yarım saat dinle. Çocukluğumdan Gurbete gidene kadar ki Faslı ben sana anlatayım. İsterseniz beni yalan makinesine bağlayın. Sizin kararınız ne olacak biliyor musunuz? Bu kadın bu kocasını öldürmüştür. Siz aslında annenizin böyle bir potansiyeli var diyorsunuz. Ben her şeyi anlatmıyorum. Her şeyi anlatmıyorum. Kötü mü anneniz? Çocuk, programı annemi sizin... kötülemek için çıkmadım. Ercan Bey anneniz çocukken size kötü mü davranıldı? Annemiz bize çocukken değil. Evdeki yani bir basit bir şey söyleyeyim, söyleyeyim size. Ben lise dönemlerinde olsun, ortaokul dönemlerinde olsun, tamam mı? Kulağıma pamuk tıkayarak ders çalışırdım. Herkesin uyumasını beklerdim. Üçten sonra, dörtten sonra karanlıkta oturdum defterimi, kitabımı açardım. Hatta öyle benim için daha avantajlı oluyordu sınavlarıma ben öyle hazırlanıyordum. Hı hı. Siz düşünün, neden böyle? Neden? Annem babamın huzuru hep bu şekildeydi. Hep kavga ediyorlardı. Sürekli o ortamda büyüdüm. Kim çıkarıyordu kavgayı en çok? Annem. Annem çıkarıyordu, babam da dövüyordu. Babanız şiddet uyguluyordu annenize. Ama hiçbir insanoğlu dayanamaz. Esra ne hanım. yapıyordu anne? Esra Hanım hiçbir insanoğlu dayanamaz. Benim annem zamanında dedemin koyunlarının gözüne sopayı sokmuş. Aa. Zamanında, affedersin tamam mı, İneklerin böğrüne şey şey yapmış. Ee, neden? Benim amcalarım o zaman çocukken, amcalarım bir şey yemesin diye. İnsan bir kaymak şeyini, ambarın içinde kaymağın içinde affedersin pisler mi? Niye? Çocuklar yemesin diye. Kaymağın içine yandan. ne yaptın? Yani içine? böyle bir insan, bu şekilde bir insan tamam mı? Babamı öldürmez mi? Şüphelenmem için tek bir seçenek bu zaten. Bu Kö kadar kötü yani olabilir mi Acımasız miyiz bir kadın mı bakın, bu. Bakın, bakın Esra Hanım. Bakın, annem alıyor babamı duvara vuruyor. Bunu gören şahitler de var. Ben niye hiç şüphelenmeyeyim ki bu kadından? Ha ne zaman yapıyormuş bu alıp duvara vurmayı? Ya bunu babam kaybolmadan birkaç yıl önce yapmış. Gençliğinde yani daha doğrusu 60 yaşında, 65 yaşında yapan adam. Yani daha sonra babamın gücü ona yetmeyince neler yapmaz ki ona? Neler yapmaz aklınıza getirin yani neler yapmaz. Bıçağı çeken, kulağını kesmeye çalışan, yeme Aa. yemeğin ortasında yemek yenirken bunu yapan insan o adamı, o adamı, o adamı ararken onunla karşılaştığında gel nereye gittin dediğinde itip kalkarken ittiyse eğer elindeki sopayla ya da şeyle vurduysa bana ben yüzde bir milyon bakın yüzde yüz demiyorum. Yüzde bir milyon. Eğer kafatası babama aitse, hı hı. aitse bu işin peşini bırakmayacağım. Annem ya da komşuları ya da yaltakları kim onun ojistliği kim sağlıyorsa. Peki Erçan Bey şunu merak ettim. Kimin kulağını kesmeye çalıştı anneniz? <laughs> babamın babamın. Nasıl nasıl oldu bu babamın. Olay? Nasıl oldu bu olay? Ya onun görgü şey, şeyini eşim anlatsın. Siz anlatın. Ha. Şimdi eşiniz yok ya. Ben <laughs> Ankara'da gez GES komutanlığında kursa gitmiştim. Evet. Eşim de Zonguldak'taydı. Onu ailemin yanına bıraktım. Hı hı. Bırakmaz olaydım. Eşimin bile psikolojisi bozulmuş. Yemek yerlerken Evet. E, iki tane kız kardeşim Selma, Emine ve Ertan. Hı hı. Oturuyorlar babam, annem. Orada bir şeye sinirlenmiş. Selma ile ilgili. Selma çünkü eşiyle bir şey vardı, problemi vardı. Orada babam bir şey deyince Annem kalkmış, bıçağı almış, kulağını keserim bak demiş. Bakın. Kulağına eşim, bir, bir zarar vermiş hayır, mi? Hayır vermemiş. Bak eşim bunu duyar duymaz, görür görmez tamam mı? Babama demiş ki ne oluyor? Kızım demiş kalkma kalkma otur demiş. Ben alışığım demiş tamam mı? Sen de alışacaksın demiş babam eşime. Peki anneniz babanıza şiddet uyguluyor muydu son zamanlarda? Son zamanlarda uyguluyordu. Önceden sıkışsa uygulasın. Çünkü annemi kimse zapt edemiyordu. Babam da dayakla vurarak şey yapıyordu. Annem bunun şeyini aldı. İntikam, İntikam mı aldı İntikamını anne? aldı bence. İntikamını aldı. Şimdi şöyle yürüyen, şöyle yürüyen bir adam. Düşünün 1600 metre ileride şeyde kaybolacak. Ben hiçbirine inanmıyorum. O akşam gece 12'de jandarma geliyor, termal kameralarını çalıştırıyor. Şu yumruğum kadar kuşu, kayanın arkasında bile görür. Hı hı. Yine de hiçbir şey bulamadılar. Maalesef. Ben 3 gün, 4 gün sonra fark ettim. Cep telefonunu aldım annemin. Bir baktım ki son aramalar kaybolmuş. Yani aslında babanız bir yere gitseydi mutlaka kıyafetinden bir Mesajlar parça, silindir. bir ayakkabı, bir şey bulunur da. Elbette bulunur, elbette bulunur. Ya bir kafatası ya kafatası bırakmışlar. En belirgin özelliğini bırakmışlar. Ama diğer kemiklerini bıraksa hayvanlar alır, götürür, taşır, şey yapar. Jandarma o dönem çok yoğun aramalar çok yapmış yoğun ve arası. hiçbir şey bulunamamış. Ne bir kıyafet parçası ve diyorsunuz evet. ki babam çok yavaş yürüyordu. Çok ağır yürüyordu. İmkansız oraya gitmesi. Yani öyle bir süs vermişler ki baba nasıl biliyor musunuz şuradan hı. şuraya kadar evet, arada dinlenmesi gerekir. Hem yavaş yürüyor hı hı. hem de nefesi kesildiği hı. için şu Mesela 50 metrelik yerde bir dinlenip tekrardan in, oturup dinlenip öyle gitmesi gereken öyle bir hasta adamdan bahsediyoruz. Dolayısıyla o kadar bir mesafe tek başına arabasız i̇mkansız. Imkansız. imkansız. Ercan Bey kız kardeşiniz Emine Hanım hattımızda bakalım o da mı sizin gibi düşünüyor? Yani tek siz mi böyle düşünüyorsunuz? Emine Hanım. Efendim. Hoş geldiniz yayınımıza. Teşekkür ederim Efe Hanım. Şimdi Ercan Bey'in anlattıklarını duydunuz. Ercan Bey diyor ki e, annemi öldürdü babamı. Siz ne düşünüyorsunuz? televizyon sesini kısar mısınız? Yankı geliyor. Ben değilim zaten. Televizyon falanda e, değilim yani ama. Bir cızırtı geliyor. Ercan sesini kısacağım. Evet. Geliyor oradan yine. Buyurun siz de Ercan Bey gibi mi düşünüyorsunuz? Ne dersiniz? Evet. Ben her zaman e, Ercan Bey ne diyorsa arkasındayım. 2018 yılından beridir babamı beraber aradık ama elimize hiçbir şey geçmedi. Ee, bir de benim aklıma takılan bir şey var Esra Hanım. Peki size de sorayım önce, sonra siz sorun. Ercan Bey dediği gibi, sizce de anneniz babanızı öldürmüş müdür? Kesinlikle. Ya yanlışlıkla başına bir iş geldi, ya da babamın görmemesi gereken bir şeye tanık oldu. Babamı yok ettiler. Babanız Kesinlikle. görmemesi gereken ne görmüş olabilir? Çok samimi kurduğu karı koca var orada komşuları sürekli gidip geliyordu. Neden gidip geliyordu Dersiniz Esra Hanım benim babamın e, annem bazı şeylerini ilgilenmiyordu. Mesela bir yaşlı insan 72 yaşındaki insanın karnı doymazsa üstü başı yıkanmazsa ilgilenmezse ne arar o komşuya samimi olduğu komşuya gider. Evet. Oradan işte ihtiyacı görülecek, karnını doyurur, ısıtır kendini. Çünkü annem babamı eşlik yapmıyordu. Yani anneniz babanızın yemek ihtiyacı ya da bir şeyler yapmıyor muydu hiç? Aynen öyle. Annem hazır değildi. Mesela babamın aldığı yiyecek şeyleri götürdü, komşuya yaptırırdı. İki tabak bir yemek yedirirse onun için daha iyi oluyordu. Hmm. Babanız yani... sevmiyor muydu anneniz babanızı? Efendim? Anlamadım. Babanızı anneniz sevmiyor muydu? Ee, bu aslında küçüklüğümüzden olan bir şey de. Detaylı şekilde, ayrıntı bir şekilde girersek iş konuyu uzatırız. Ee, krediden dolayısı babam, e, yani annemin gözünde e, bir nevi olarak düşman oldu. Hı. Kredi oğlana kredi çektikten sonra eve maaşı az geldi ve çok sinirlendi anneniz öyle mi? Benim annem biraz paracıdır. Hı -hı. Para kesilince babamı e, bakmak istemedi. İşte kimler çektiyse alsın götürsün baksın. Hatta ada pazarı geldi arada dolandırdı adamı. Hı <laughs> hı. E, işte, aklıma takılan bir şey var ya Esra Hanım. Buyurun. Ben bu 7 yıl içerisindeki kişiden daha şüpheleniyorum. Bak kişilerin adlarını vermiyorum. Annem çok iyi biliyor bunlara. Komşulardan o mı kişi... bahsediyorsunuz? Efendim? Komşulardan mı bahsediyorsunuz? Hayır hayır annemi çok yakın akrabalara. Biri işte kardeşinin kız kardeşinin oğlu, bir de kız kardeşin kocası. Bunlar ne? 7 yıl boyunca anneme bakmışlar. <laughs> Bunların altında herhangi bir şey olmazsa kesinlikle kimse kimseye kuruşunu yedirmez. 7 yıl boyunca ne abim ne ben ne kardeşim anneme kuruş vermedi. Bunlar Annemin bütün giderine ihtiyacını gördü. Bence bu kişileri araştırsınlar. Bunların da parmağı var çünkü bu. Peki kişiler... annenizin kardeşi ya kardeşler bakar ya birbirine böyle bir bakmak olamaz mı? Hayır, hayır. 20 yıl boyunca çok çok eskiden bu detaya girmek istemiyorum küstüler bütün bacılar annemi sevmiyordu konuşmuyordu aramıyordu babamın kaybından bir yıl önce annemle çok samimi oldular. Sonra o arada zaten babam kayboldu. Babamın kaybından sonra bu kişiler annemle ilgilendi. Bak babam kaybolduktan sonra şimdi neden dersen bu kişiler de babamın amcasının oğlu. Hem babam akraba hem annem akraba. Peki bunlar çok e, savunmuşları gibi babama savunmadılar. Peki bunlar e, neden öldürsün babanızı? var. Bak biz savcılığa o kadar çok ifade veriyoruz. Savcılığa giden o dosyaları her şeyini araştırıyor o kişi. Çünkü o kişinin mesleği de o yoldan Tahmin bütün edin e, ifadelerimizi kapatıyorlar. <laughs> bütün dosyalarımızı takip ediyorlar. Yani <laughs> 7 yıl boyunca babamın kaybını bulamadı. <laughs> Sebebi bunlar. Bunları araştırsınlar. Ben öyle düşünüyorum. Yani peki bir de şunu soracağım. Şimdi bir kız çocuğu içinde yani erkek çocuğu içinde aynı ama annesinden şüphelenmesi zordur. Sizce size de sorayım. Anneniz babanızı neden öldürmüş olabilir? Dediğim gibi o annemin para akışı bittiyse eğer hiçbir şey gözü görmez. Ne kızını görür ne oğlunu. Çünkü ben annemi yıllardır tanırım. Hı hı. Annem çok o, babamın bütün parasını maaşını evire çevire işi bitiren oydu annemdi babam değildi. Babanızın bir mal varlığı var mıydı? Ya mal varlığı yok. Bir fındık tarlası var. Dört dönümlük. Bir de oturduğu üç, da üç tane dairesi var. Bir de emekli maaşı var. E bak, Bunlar kime kaldı şimdi? Bunlar artık e, babam kaybolmadan önce annem vasitini almış. Ondan değil. Altı ay önce alıyor. Altı evet. ay önce vasiliği ee, alıyor. Tarlayı evet. ikiye bölünükmüş, ikiye bölünükmüş tarlayı da üzerine alıyor bu sefer. Bütün tarlayı Zaten da alıyor. Zaten hayır, hayır. Tarlayı üzerine alıyor. Sadece o vasiliğini almışsın tarlayı üzerine Hayır hayır, tarlayı üzerine alıyor. Peki Neden? vasiliğini niye aldı? Bir, e, Orada pis... da, da numara var bence. Bir rahatsızlığı olması, olması gerekir. Babamızın bir rahatsızlığı var değil. mıydı? Esra Hanım. Hayır, Hasta için rahatsızlığı yoktu. Öyle gösterdiler felçli diye gösterdiler felçli diye, gö ama diye gösterdiler ama felçli olunca vasili alınmaz. ancak zihinsel olmaz. bir şey alzheimer mı vardı alzheimer bana? diye gösterdiler şimdi bunda demas çıktığı zaman da zaten vasiliyi alabilir yani peki babanızı demas siz görüyordunuz gerçekten alzheimer mıydı babanız uzkanlık yaşıyor muydu çok kaldı. ben ona 6 ay baktım herhangi bir şey yoktu gayet iyiydi her şeyi konuşuyordunuz hatırlıyordu her şeyi hatırlıyordu Konuşuyorduk gayet güzel ama gider gelir aklımda hiç denk gelmedim yani öyle bir şey olmadı. Hı hı. Ama bak o kaybolduğu yerde kesinlikle benim babamın ya ölüsü de olsa ya dirisi de olsa bulunurdu küçük yer. Bir kere daha böyle babam yolunu kaybetmiş oturduğu yerde beklemiş randarmaları almış getirmiş. Hı hı. Orada o adam kaybolmaz. Ya Toprağın üzerinde, değil de Toprağın altında bir yerde öldürdüler, gömdüler babama. Yapanlar da anne ve o komşulara. Bir de o dediğim kişiler. Teyzelerin ve teyzemin oğlu. Bunları araştırsınlar. Şöyle. Bunlarda bir şey var. Ve, ve aslında kalan mal varlığı da oldu ki bir tane arsayı da geçirmiş kendine üzerine. Yarısı yani, onun de üzerindeyken de... komple kendi üzerine yapmış. Hepsini kendisi. Gerek var mıydı Esra Hanım? Evet. Zaten vasi <laughs> Sebep ne? Neden kendi üzerine? Ama vasili böyle kendi adına alamaz. Yani mahkeme izne tabi tapu devrilerine? 2 yıllığına vermişler Esra Hanım. Bakın 2 yıllığına vasilik vermişler. Zaten 2 iki... Iki yıllığına ha, verilmiş vasilik. Zaten 2 yıl, sonra... yıl geçmeden öldü. Yani kısacası 2 yıllığına verildiği zaman 2 yıl sonra vasiliği düşecekti. Bu sefer ne yapacaktı? Tarlayı üzerine alamayacaktı. Bunun bir, bir pazarlığı var mıydı yani ki? Ercan ne yapacaktı? Tarla üstüne alıp ya ne yapacaktı? Ben de anlamadım Hasan ya. yani Bey. Yani anne 70 ya. yaşında bir kadın baban ya. kaybolduğunda, tarlayı ne yapacak? Dört dönümlük var. tarlayı fındık bahçesi tarlayı, ne yapacak tarlayı o yaşta? varmış, Hı -hı. varmış tarlayı tamam. isteyenler satmaya varmış. mı çalışmış? Evet. Baban izin vermemiş. Kalep varmış. Babam zaten istemiyormuş. Çünkü her şey tarlaymış. Şimdi Ercan Bey, biz bir e, hem annenizle konuşalım, e, hem de bir Goncagül Hanım'la da konuşalım. Ee, bakalım. Benim kendisi de gelecek inşallah buraya. Bir araştırmaya da başlayalım. Ekibimiz de oraya gitsinler. Yarın tekrar devam edeceğiz. Şimdi diğer konumuza geçelim. Hoş geldiniz Selahattin Bey. Sebahattin. Sebahattin Bey. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi kız kardeşleri de burada. Zeynep'in. Miliba. Saygı Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi Zeynep'le ben önce şunu sorayım. <laughs> Zeynep'den hiç haber alamıyorsunuz. Hiç ne? telefon görüşmeniz yok. Ve Baban düşünüyor ki aslında bir fuhuş cezasının elinde Zeynep. Sizler de mi aynı şekilde düşünüyorsunuz? Tabii ki de her şey olabilir yani. Peki Mihriban sizin aranız nasıl Zeynep'le? Çok iyiydi yani. Hı hı. Hep beraber yani günümüz beraber geçiyordu. Yani şu an Zeynep aslında sizi arardı değil mi? Tabii ki de 3 senedir bir telefon bile yok yani kapalı alanda olmasa bu kız bizi illaki bir şekilde arar yani. Hı hı. Öyle düşünüyoruz. Biz. Ben de öyle düşünüyorum. Mutlaka arardı. Evet. Peki zorla bir fuş çetesinin elinde bir evde tutulduğunu düşünüyorsunuz. O yüzden sizi aramıyor. Öğretimci çiğiyorsa bizi belki aklında yani. Madde o... kullanıyor muydu Zeynep? Tabii ki de kullanıyordu. Kullanıyordu. Peki kaybolduğu günü bir anlatabilir misiniz Zeynep'in kaybolduğu günü? Zeynep en son hastaneye gitmişti. Hastaneden eve gelmişti. Neye gitmişti hastaneye? Onun elinde bir dolama, şey olmuştu. Dolama çıkmıştı. Dolama çıkmıştı. Bu As... arada 2 Ekim 2022. Hastaneden evet. eve gelmişti. Saç almaya gidiyorum diyerek Taksim'e gitmişti. O günden beri Zeynep yok. Hı hı. Sen evde gördün kardeşini. Ben o ara evde yoktum. Yoktunuz. Kim evdeydi? Yani annem, kardeşim, ablam vardı. Hangi kardeşin? Mirvan. Sen hep gördün mü bana evde? Tabii ki de evdeydik biz de hep birlikte oturuyorduk. Zaten onun e, dolama çıktı hastaneye gitti. Son Taksim'den hep yürük gitti. Kayboldu o gidiş oldu. Hı hı. Peki ne diye gitti? Kaçta çıktı evden? Yani erkendi. Öyle. Kaç? Gece 10 on, on değil de. Saat üçte. Işte. Üç Gündüz üçte. Işte. Gündüz üçte. Işte. 10 gibi zaten e, gelmeyince biz meraklı olduk. Sonra biraz geç oldu, bir iki gün oldu karakola gittik. Peki Meriban 3'te çıktı, ben dedi peruk alacağım. Hı. Niye peruk alıyor bu arada? Yani benim bak, saçlarım da kaynak mesela, öyle bir peruk. Öyle bir peruk, Ta, kaynak evet, gibi. Kısa evet. mıydı saçları Zeynep'in? Biraz kestirmişti, uzun ister. Uzun Hı -hı. seviyordu, gitti peruk taktırma, elinde de dolama vardı. Hastaneye gitti, o gidiş oldu zaten. Daha ben Hayır, bir şey olmadım. Bir dakika, hastaneden geldi, sonra peruk almaya gitmedi mi? Hayır, hastaneden gelmedi. Hiç gelmedi hastaneden? Hastaneden gelmedi. Yani. Hastaneye gidiyor. Beyoğlu'na gidiyor. Hastaneden Beyoğlu'na gidiyor. Yani bize verilen bilgiyle. E, evde ne zaman gördünüz en son? Evde gündüz saat 3'te be, e, annesinden benim yanıma geliyor. Evet. Ben çıkarıyorum 50 bin lira. Hastaneye baba gideceğim diyor. 50 bin lira veriyorum ona. Hastaneye gidiyor. Çabuk gel kızım diyorum. Rahatsız <laughs> olduğum için ben götürecektim. Keşke yani ben en son getireyim. siz gördünüz sabah Bey'i aslında önünde oturuyordum. Bana geldi. Hı -hı. Hastaneye gidiyorum baba dedi. Tamam kızım. Gitti o gidiş. O iki gün sonra da ben eni Sanki alıyorum. ben biraz önce hastaneden geldi. Orada gördüm aslında dedin Mihriban. Öyle gibi anladım ben. Hayır, hayır Aile yok yok öyle birlikte değil. Evdeydik. Hı -hı. E, hastaneye gitti zaten. Oradan da pörük kalmaya gitti o gidiş zaten Sen babanla birlikte mi yaşıyorsun Mihriban? Annemle kalıyorum, babamda da kalıyorum. Ayrı evdeler. E Bu ev kimin e eviydi? Babanın evi mi? Annenin eviydi. E siz annenin evindeydiniz o sırada. Siz gidiyorsunuz annenin evine de. annesine gidiyoruz. Evet, Sıkıntı yok. Gidiyor. Siz de gidiyorsunuz. Evet. Hayır ben gitmiyorum da Ama siz emeğiniz. orada evdeydiniz ya o gün. Benim kendi annemin babamın evine geldi. Eşimin Ama evi, bir dakika kızlar nasıl gördü o zaman annenin de evinde? Dediniz onların ya. evine evinden evde Eşi orada gelip gittiği için yani iki taraf Hayır, O gün ediyordum. hangi eve geldi? O gün annemin evine de geldi, babamın evine de geldi. E Oradan çıkıyor, babanın evine mi gidiyor? Evet. Neden? Yani anne... hastaneye gideceğim diye. Ha? Para ne almak için ya? babamdan. Neden? Mine önce size mi geldi? Ya biz zaten evdeydik, elinde dolama çıktı, sonra kaynak maynak istiyorum dedi, hastaneye gidip. Sen annenin evindesin evet. O sırada. Evet. A sonra hastaneye gidiyor, kaynak taktırmaya gidiyor zaten o gidişti. Ya Ama mi? babana gidiyor o arada. Babama da gidiyor. Evet. Aynı sokakta mı evler? Evet. Ya bir bir Biraz sokak yakın yani. Yani. yani yakın sana kalkarsın. söyledim ben babama gideceğim para alacağım ya, diye. söylemedi. Söylemedi. O zaman en son sabah siz görüyorsunuz. En son bana geldi. Benimle beraber çıkardım para verdim. Maksum gitti. Ben e, taksim kafamda neden kaldı? Hı -hı. Taksim mi e peruk alacağım diye kaldı. Sonra İki gün eve gelmedi. Yurda aradım. Hı hı. Yani, e, Sabahattin Bey o gün dedi para verdiniz ona 50 lira. Git dediniz bu dolamayı tedavi ettir. Evet. Size dedim ben peruk alacağım? Dedi ben taksime gideceğim peruk alacağım baba dedi. Aha. Ama hastaneye gideceğim. Ilk önce hastaneden oraya gideceğim dedi. Peki sonra gitti? Gitti. Gittikten sonra ben e, akşam oldu annesini aradım. Dedim ki Zeynep geldi mi? Nereye yol... gelecekti Zeynep? Size mi gelecekti Biz babaya mı? Bizde mi kalıyordu? Babamda Da kalıyordu? E, Ayrıldım. Eşimin evine de gidiyor. Sıkıntı yok yani aramızda çok çocukla ilgili. Akşam kaç gibi aradınız? Akşam 9 arası aradım yurdu. O saatlerde arıyorsun yurdu. Aradım gelmedi dedi. Gelmeyince hı hı. tekrar e, sabah oldu. E, bekledim biraz daha. Karakola gittim. Dedi 24 saat geçmesi lazım hı hı. E, kayıp ilanı vermek için. Peki o sırada aradınız mı şeyi Zeynep'i? Zeynep'in bir telefon numarası vardı. Evet. Zeynep'in telefon bir tane numarasına ulaştık. Cem çıkartmıştı ama. Adamın biri çıktı telefona. Yeni numarası mıydı onun? Evet annesi yeni numara almıştı ona. Numarada zaten kayıtlarda var. Evet. Anne ben telefonu kızımla beraber Fatma Şirin'le beraber ulaştık. Adamın biri çıktı. Niye arıyorsunuz? Kimsiniz? Aramayın bilmem ne böyle tarzı Peki kelimeler. Siz bu kaçıncı gün aradığınız gün? E, telefona 5 gün sonra ulaştık. Aynı gün ulaşmadık yani. Niye? Beş, Beş gün yok muydu telefonu? Çalmıyor muydu? Çalmıyordu. Ha, telefon hep, kapalıydı. hep kapalıydı telefon. Kapalı. Durmadan arıyorduk. Yani, bir şey söyleyeceğim. Ki, Sebahattin Bey Efendim, sen abi. şimdi böyle diyorsun da ilk ifadende demiştin ki kızım cep telefonu kullanmazdı demişsin. Kullanmaz telefonu Cep telefonu da yoktu demişsin. Numara almış annesi almış numara. Yoktu da. demişsin ifadene. Tamam olabilir belki bir, orada eksik olabilir. Bir olabilirim. kısa bir araya gitmemiz gerekiyor. Aradan sonra devam edeceğiz. Şimdi orada da Sabahattin Bey biraz anlatırken karışıklık oluyor. Çünkü bazı ifadelerde kızın telefonu yok olarak mı söylemişler Bakın sence? ilk ifadesinde ne diyor? Şimdi diyor ya 5 gün. <laughs> Şimdi bakın en son sizin yanınızdan ayrıldı bir daha da haber alamadınız yok, değil mi? Yok bir daha Bak. hiç haber alamadım. Şimdi Sayın Mihriban'ın evi annesinin yaşadığı evde oradan senin yanına geldi. Evet. Oradan da Taksim'e gideceğini tahmin ediyorum dedin. Hı -hı. Ondan sonra da kızdan hiç kimse bir haber alamadı. Yani en sizi... son gören Sabahattin Bey. Sen. En son ben. En son en sensin. Son. Ben Onda, bak sen Hı -hı. biraz önce dedin ki... ...beş gün sonra biz o telefona ulaştık dedin. Evet. Birisi açtı dedi evet. ki aramayın bir daha burayı gibisinde evet. bir şey söylüyor. Bak sen ne demişsin biliyor musun? Kızım 6 gün önce hastaneye... ...yani sen ifadeyi 6 gün sonra gitmişsin. 6 gün önce hastaneye gideceğim diyerek... ...yurttan çıkmış. Bak senin yanından çıktığını da söylemiyorsun. Hı -hı. Sebahattin Bey anlatmadığın bir şeyler varsa... ...bak benim evimden çıktı demiyorsun. Kızım 6 gün önce... Taksime gidiyorum diye yurttan çıkmış demişsin. Yurttan çıkmış. Yurttan çıkmış, çıkmış dememesin kelimesi yok. E benim yanımdan ayrıldı demiyorsun bak Sebahattin be. Ama Bey. en son benden para aldı bak, öyle gitti diyor. Bak diyor ki Burada... 6 gün önce 6 bu senin ifaden. Evet, 2022 doğru. 10 ay. 6 gün önce hastaneye gideceğim hani dolama vardı ya. Evet. Hastaneye gideceğim diyerek yurttan çıkmış 6 günden... ...bu yana kızım kayıptır. Senin ailesinden geliyordu Gürten. Bir saniye. Sanki, sanki. Sanki. Sen dedin ya... ...benim yanımda gitti. Ama polise verdiğin... ...ifadede benim yanımdan ayrıldı... ...en son ben gördüm. Onları hiç misin? söylemiyor. Yurttan, yurda gelmemiş... ...bu çocuk demişsin. Yurttan çıkmış... ...bir daha yurda gelmemiş. Sanki sana... ...yurt müdürü haber vermiş... Kızın kayıptır diye anlatmışsın. Yok hayır ben o konuyu... Bak, ben belki, bilmem olayın tamam, ben sıcağı sıcağına ki ifadene ifade bakarım için ben. Tamam ben bir şey demiyorum ama... Bir dakika bir anlat... şey demiyorum olmaz bu çelişki... Benim anlatmış olduğum tarz yurttan izine geldi hayır, meselesini hayır, ifadesini hayır, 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 şey vermeye çalıştım. Bak demişsin ki 6 hmm, yani. gün önce hastaneye gideceğim diyerek yurttan çıkmış. Hmm. Bak Yurttan çıkmış. Yani Benim yanımdan orta, gitti değil. Eve geldi. Yani hadi. siz aslında Abi orada yanlış bir ifade mi orada verdiniz? Orada yanlış ifade var. Eve geldi. Hayır, eve geldi. 6 alt, günden bu yana kızım kayıptır. Yurt, yurt yetkililer de kızımdan habersizdir. Hayır ben yurtta... evden ayrıldı, benim yanımdan ayrıldı diye bir hikayelendirme yapmamız. Bana sormadılar Sanki Sakin yurt müdürü aramış. Siz Sabahattin aramış. Bey telefon olduğunu biliyor muydunuz? Efendim? Telefon olduğunu biliyor evet, muydunuz? Evet annesi bana dedi. Telefonum ben o telefonu yeni almıştı. Oldum. Şimdi ben ııı e, Esra abla bak şimdi o. Bakın onunla şey... ilgili olarak da beyanı kız kendisi cep telefonu kullanmazdı. Kullanmazdı evet, zaten. Doğru kullanmıyordu. Telefonu. Bu, bu, bu kullanmıyordu. Şimdi bak orada sıcağı sıcağına verdiğin altı gün sonraki evet. ifadende 10-10-2022. Tamam. Şimdi Hasan Hocam vaktimi Sabahattin Bey tabii heyecanlandı. Kızını arıyor yıllardır. O yüzden karıştırmış olabilir. Yarın daha iyi düşünüp gelirsiniz Sabahattin Bey. Daha net söylersiniz. Programın sonuna geldik. Yarın tekrar saat 13'te görüşmek üzere.